Mira gelmemiş mi dedin ha? Gelmemiş mi?
Aa, bak sana ne diyeceğim, hep unutuyorum. Ee, Mira Yaman'a hediye aldı demiştim ya sana.
Hı, evet.
Yaman Mira'ya ne aldı acaba biliyor musun?
Bana daha henüz öyle bir bilgi gelmedi.
Gelmiştir gelmiştir. Hadi oynama bana.
Gelmedi.
Ya biliyorsundur sen, biliyorsun biliyorsun.
Ya kurcalama beni, yok bilmiyorum.
Söyle vallahi çok fena yaparım.
Aa bilmiyorum, vallahi bilmiyorum ya.
Eğer Yaman'ın Mira'ya ne hediye aldığını söylersen sana bugüne kadar hiç görmediğim bir şey göstereceğim.
Vallahi mı?
Hı hı.
Ya, <laughs> ya dur kurcalama ya. <laughs> Biliyorum.
Söyle, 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 söyle.
Söyleyemem.
Merhabalar.
Merhaba Selim amca.
Ebeveynim, erkencisin bakıyorum.
Annen de geldi. Yalnız uyarayım. Annen mutfağa girdi, yemek yapıyor.
Hadi ya. Canımı sıkkınmış. Eyvahlar olsun. Neyse biz ders çalışacaktık.
Hayır hayır, yağma yok. Önce mutfağa.
Ama ders çalışacağız.
Merhabalar.
Aa, hoş geldiniz çocuklar.
Nasılsınız?
İyiyim.
Oh mis gibi kokuyor.
Yardım edilecek bir şey var mı?
Ee, aslında
Annem, annelerin en güzeli. Senin o şahane leziz mi leziz yemeklerini yemeden önce...
portakallı kurabiye de yaptım.
Heh, işte tam da onu yemeden önce bizim Eylül'le e, çok acil ders çalışmamız lazım. Hayat memat meselesi.
Mert dur, ne yapıyorsun?
Tamam canım, gidin çalışın siz. Ben hazır olunca size seslenirim.
Tamam, biz gidelim o zaman, siz bir şey olursa bizi çağırırsınız.
Kolay gelsin.
Keşke benim de tek derdim şu anda ders çalışmak olsaydı. Büyümek çok yoruyor insanı.
Ama fırtınayı da atlatacağını biliyorsun.
İnşallah.
Ay Mert yavaş düşeceğim.
Evet, hadi sözünü tut.
Ben böyle şeyleri pazarlık konusu etmek istemiyorum. Önce sen sözünü tut.
Mira'ya söylemeyeceksin ama.
Hayır söylemeyeceğim.
Söyleyeceksin.
Ya hadi ama Mert. Ben Mira'nın Yaman'a ne aldığını söylediğimde sen gidip Yaman'a söyledin mi?
Çok güzel bir bileklikmiş kanka. Yarısı metal, yarısı deriymiş. Bileklik diyorum oğlum. Kız seni düşünmüş.
Ben de söyleyeceğim o zaman mecbur. Evet.
Ona bir yıldız aldı.
Nasıl yani?
Bir yıldıza Mira'nın adını verdi. Sertifikası bile var.
Ay ne romantik.
Bence de. Hadi sıra sende.
Üf, bak nasıl üzüldüm şimdi ya.
Hadi ama. Hiç görmediğim şeyleri görmek istiyorum.
Ee, al işte Mogadishu.
Ne?
Hiç görmediğim bir yer.
Aa, çok ayıp ama.
Sen ne zannettin ki?
Ama bu çok ayıp.
Asıl senin düşündüklerin ayıp Şebek. <laughs>